Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine yollardayız abimle birlikte. Ee, yine bir satın alma videosu çekmek üzereyiz. Başladık hatta çekmeye. Ee, ne alıyoruz bugün abi?
Bugün inşallah e, doksan model V yüz yirmi altı üç yüz SEL, e, halk dilinde balina kasa.
Evet.
Çok sevdiğim bir arabadır. E, doksan modeli ve sel olması beni cezbetti. Bir aydır falan da e, takip ediyorduk bu arabayı. Konuştuk. E, bir şekilde anlaştık. Bakalım bir görelim. E, gidiyoruz. Muhtemelen alırız. <laughs> Almadan geri dönmeyiz ama <laughs> e, güzel bir araba olduğuna inanıyorum. E, bayağı da bir yetkili servis geçmişi var arabanın. Ondan sonra şu anda işte İzmir otobanındayız. Menemen gişelerinden çıktık. Gelmek üzereyiz. Yani bir kırk dakika falan var konuma. Bakalım bir bakacağız. Düzgünse güzel bir yüz yirmi altı kasamız olacak inşallah. Lacivert.
yüz yirmi dördün yanına yakışır ya. Tam abi kardeş olur.
Evet.
Biz yüz yirmi dört, o yüz yirmi altı büyük olarak.
Aynen öyle.
Zamanın S serisiyle yine aynı zamanda M serisi.
yüz,
Garajımızda bir Mercedes daha eklemiş olacağız inşallah.
yüz yirmi dört, yüz yirmi altı, iki yüz on bir, iki yüz on bir E elli beş. Bu iki yüz yedimiz fix zaten.
Evet, iki yüz yedinin de içindeyiz bu arada.
Bununla yol yapmaya bayılıyoruz. Bu
iki yüz yedinin de konforu bir başka arkadaşlar. Koltuk soğutmalarından size şöyle göstereyim hemen. Geç gelsin. Koltuk soğutmalarımızı da açtık buralardan. Böyle zaten klimamız full açık. Keyifli keyifli bir sürüş.
amortisörü konforda kullanıyoruz genelde. Sporda bazen zıplatıyor. Çok action'a girersek alıyoruz. Ee, yalnız bu körüklü sistem değil. Yani mesela E elli beş var veya işte S kasa. Bunlar hep körüklü sistem. Bu körüklü sistem değil. Bunun üzerinde hatta Monreo marka amortisörler basınca sertleştirme yapıyor sadece. Yani spor konumuna geçiyor.
Diğer anlamda e, yani körüklü gibi işte yükseltmesi, körüklüde mesela iki kademe yükseltme var, konfortu var, sportu var falan. Bunda öyle bir şey yok. Bunda sadece konfort ve sport. Bir kere basıyorsunuz sertleştiriyor, sport alıyor. Bir kere basıyorsunuz e, konfort alıyor. Böyle bir sistem.
Bu arada da arabanın içinde kamerayla gezinti yapıyoruz. <laughs> Bir yandan anlatırken.
Yok, bu arabamız güzel ya. Bu araba bir buçuk senedir bizde. Ee, özel bir kombinasyon. Lacivert, bej renk. Torpido lacivert, direksiyon lacivert, koltuklarımız lacivert. Ee, bejle bütünleştirilmiş, kombine edilmiş. Ee, güzel bir aracımız var. Bundan zevk alıyoruz. Harman Kardon müzik tesisatı var.
Hemen şöyle göstereyim.
Ee, işte amortisörden bahsettik. Isıtması, soğutması. Güzel dolu bir araç.
Yani şimdi belki kamerada belli olmuyor ama bu siyah miyah olarak gördüğünüz işte torpido direksiyon, bunların hepsi koyu lacivert.
Evet, lacivert. Koltuklarla birlikte takım kombine edilmiş güzel bir araç. Yani ilk alan sahibi akıllı bir seçim yaparak akıllı bir şey oluşturmuş. Yani istek oluşturmuş. Orijinal deri koltuklar normalde hep şeydir, e, suni deridir. Siyahlar ağırlıklı olarak. İşte bordolar, lacivertler, işte tabalar, bunlar orijinal deri. E, hafızalı koltuklar zaten hemen hemen hepsinde var.
Hafızalı koltuklar sağ ve sol.
Ha, bunda bir de arka makam perdesi var. Ee, yani kupelerin yüzde doksanında, doksan dokuzunda hatta olmaz. Arkada otomatik perde var. Yani normal e, sedanda olduğu gibi. E, güzel güzel özellikler, <laughs> güzel özellikler var.
Neyse biz şimdi yüz yirmi altımıza konsantre olalım biraz.
Evet, yüz yirmi altıdan iki yüz yediye geçtik.
<laughs>
yüz yirmi altıya kırk dakika var. Tabii burada e, biz keseceğiz, tekrar devam edeceğiz de onun başından da e, güzel çekimler yaparız Anıl'la birlikte.
Hadi bakalım. İnşallah beğenir alırsak yüz yirmi altının içinden de dışından da yolculuk süresince de böyle çeşitli videolar çekip abimin dediği gibi öyle güzel bir hikaye hazırlayacağız. Daha sonra da aşama aşama yüz yirmi dörde nasıl bir şeyler yaptıysak ona da böyle bir şeyler yaparken onun da hikayeleri kanalımızda olmuş olacak.
Anıl'a çok soru soruyorlarmış. Ee, siz galerici misiniz? Alıp satıyorlar mıyım? Alıp satıyor musunuz? Falan gibisinden. Biz galerici değiliz. Ee,
Ya bu konuyu da bir açıklığa kavuşturalım yani. Tabii.
hediyelik züccaciye sektöründe yani hesap vermek zorunda değiliz ama çok soru geliyor. Ne siz yorulun ne biz yorulalım. Ee, biz de hediyelik eşya züccaciye sektöründe e, Kazancımızı işte o sektördeyiz. Onlarla ilgileniyoruz. Ha, bu Mercedes bizim için bir çocukluktan babadan e, kalma bir zevk, bir hobi. E, biraz işler dolayısıyla ara vermiştik ama tekrar e, şu anda bu hobiye ağırlık vermeye başladık. Ha, şu anda alıyoruz. E, işte binerken istek oluyor, teklif oluyor veya işte biz satılığa koyuyoruz, hani müşteri çıkarsa satılır diye. Anıl'ın arabası falan kesinlikle zaten satılıkta değil. Ama yani bizim arabalarımız genelde temiz, düzgün, kendimizde fazla şey yapmayalım ama yani böyle hep orijinalciyiz biz. Orijinali severek, orijinali bozma, bozulmamış arabaları alıyoruz. Ondan sonra istek olursa da böyle samimi arkadaşlar veya bizim gibi bakabileceğine inandığımız arkadaşlar anlaşırsak veriyoruz. Ama bu bir ticaret kesinlikle ve kesinlikle değil. Sadece zevk.
Öyle tabii. Şimdi mesela elli beş var. Şimdi elli beş kullanıyoruz. elli beşten zevk alıyoruz. yüz yirmi dört öyle, işte diğer otomobillerimiz de öyle ama şimdi bizim böyle on beş yirmi tane otuz tane araba alıp da saklayacak halimiz de yok. E, dolayısıyla başka alacağımız otomobillere de yer açmak için bazılarını da mecburen tadını aldıktan sonra satmak zorundayız yani. Ee,
Arkadaşımızın galerisi üzerinden e, ilan veriyoruz.
hı hı.
Yani arabalar yine bizde. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz garajımıza.
Tabii gelirsiniz.
<laughs> Bir çayımızı için, e, arabalarımızı görün.
Evet, tanışabiliriz.
E, hiç problem yok. E, sohbet, muhabbet, saygı, sevgi çerçevesinde her yola varız. Gelin yüz yüze oturalım, kaputu açın, E elli beşin sesini dinleyin, bu arabanın içine bakın. E, Anıl'ın yüz yirmi dörde bakın, yeni alacağımız yüz yirmi altıya bakın. Hiç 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 problem yok. E, ne galericiyiz ne bu işin ticaretiyle uğraşıyoruz. Tamamen hobi, zevk amaçlı arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.
Evet arkadaşlar, şimdi İzmir'e doğru geldik. Bakın şöyle göstereyim. Konak Havalimanı'na doğru yaklaştık artık. Birazdan İzmir'e gireriz. yüz yirmi altının diğer videolarıyla görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Arkadaşlar arabayı beğendik. Şimdi noterdeyiz. Ee, birazdan arabayı göstereyim size. Araba da burada.
Daha sonra daha sonra detaylı videolarını zaten artık kanalda bol bol izlersiniz. Şimdi işlemleri tamamlayalım. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, hikayemize Susurluk'tan devam ediyoruz. Ee, İzmir'den arabayı aldık. Ee, işte biraz, biraz bir şeylerle uğraştık. Ee, dostları gördük falan derken bir günümüz öyle geçti. Ertesi gün yoldayız tekrar. Şimdi Susurluk'a gelmek üzereyiz. Ee, İzmir'den Susurluk'a e, bayağı bir kilometre yaptık. Sorunsuz bir biçimde geliyoruz. Tam böyle ben şimdi W yüz yirmi dört kullandığım için ilk izlenimler şöyle. Hani hakikaten E ve S Class arasındaki farkı çok net görüyorum. Yani bu benim arabamdan daha konforlu bir otomobil. Ee, S-Class olduğu her halinden belli yani. Direkt farkı hissedebiliyorsunuz. Yani otomobil otuz senelik bile olsa aradaki farkı mühendisler size hissedecek, hissettirecek şekilde, e, sağlamışlar. E, çok konforlu bir sürüş oldu. İnanın hiç yorulmadım. Zaten eski otomobilleri çok sevdiğimiz için, e, böyle, e, zevk ala ala ağzımız kulaklarımızda kullanıyoruz bu tip otomobilleri. E, tabii klimamız var. Klimamızı açtık. E, hareketli koltuklarımız var buradan. Yani o yıllarda konfor, e, olabildiğince fazla. Arka koltuk da bu arada hareketli. E, ön arkaya böyle gidiyor geliyor. Elektrikli perdemiz var. Belki aynadan görüyorsunuzdur. E, klimamız var demiştik. Bu klima işte kimine göre beş tuş, kimine göre sekiz tuş klima. Otomatik bir klima. E, zaten arabamız otomatik vites. Gördüğünüz gibi. E, bunun dışında İşte dört cam otomatiğimiz var. E, aynamız, sağ aynamız elektrikli, sol aynamız manuel. Tabii bu opsiyon olduğu için böyle yani e, niye S-Class'ta iki aynada otomatik değil diyebilirsiniz. Bunlar opsiyon yani araba satın alınırken bunu almamışlar. Benim aracımda da öyle yani sağ e, elektrikli, sol e, manuel olacak şekilde ayarlanmış. Ama o yıllarda öyleydi. Neyse sorunsuzca, e, kazasız belasızca Susurluk'a kadar geldik. İnşallah bu noktadan sonra da e, sizler için otomobilin dışında böyle e, bir, birkaç tur atacağız e, güzelce. E, birazcık inceleyeceğiz, birazcık konuşacağız. E, tekrar otomobilin başından o zaman görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın şimdilik. Bay bay.
Arkadaşlar yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Susurluğu geçtik. Şimdi arkamda Bursa Batı gişeleri var. Batı gişeleri var. Otobanı kullanmayı tercih ettik abimle beraber. Şimdi söz verdiğimiz gibi biraz arabayı gösterelim size. Şöyle biraz da etrafında detaylıca anlatalım. Aracımız doksan model. E, lacivert. Midnight Blue diye mi geçiyordu abi?
Evet, Midnight Blue.
Midnight Blue diye geçiyor.
Metalik.
Evet. E, doksan model demiştik. üç yüz sel. Şöyle isterseniz etrafında dolaşalım. Hem böyle kısa bir inceleme videosu olsun. Daha sonra bu da yüz yirmi dört gibi kendi aracımız olduğu için böyle işte yaptığımız işlemleri, gerekli olan tamiratları, başka incelemeleri, karşılaştırmaları hep beraber çekeriz. Şimdi böyle güzel bir ortam, güzel ışık bulduğumuz için şöyle bir çekelim istedim. E, aracımız doksan model. doksan modellerin dikkat çekici şeyler, yani biraz daha detaylar, işte tamponlar biraz farklı. İşte yani böyle altı daha uzun, bakalitler farklı değil mi?
Evet.
Daha önceki serilerde daha böyle evet, böyle çizgi çizgi oluklu.
Tırtıklıdır, tırtıklıdır. Onu da bulmak çok zor çünkü çoğunu değiştirmişler maalesef. Çoğu böyle gözüküyor. O altı silindir yüz seksen dört sanırım, yüz seksen beygir civarı.
Öyle oluyor. Evet.
Güzel, şık bir araba. Yani geçmişi düzgün, çok e, şey hor kullanılmamış. E, hatları düzgün, kordonları düzgün. E, Denizli'de kalmış araba. Den, e, İzmir'de bir sene falan kalmış. E,
Plakası da zaten orijinal ilk plakası.
dediler bize.
Bakalım.
E, çürüğü yok. Or- orası güzel.
Şöyle arka perdemizi de gösterelim bu arada.
Evet, otomatik perdemiz var arkada.
Şimdi sunroof hastası olan arkadaşlar diyebilir ki araçta neden sunroof yok? Çoğu yüz yirmi altıda yok zaten sunroof.
Şıpıdak.
Şipindah. <laughs>
Ee, şimdi bunlar makam arası, makam aracı olarak kullanıldığı için çoğunda tercih edilmemiş.
Şöyle gelelim.
Yani var tabii ki var. Ee, istek üzerinedir Mercedes'te her şey biliyorsunuz. Bunda deri koltuk da yok. Ee, şıpıdak da yok. Ama gayet şık. Bu saatten sonra şıpıdak şeyde olabilir yani. Dert de olabilir. <laughs> Oluklar çürüyebilir. Ee, ayakları bozulabilir.
Şu şu şipidam buradan, şu A sütunundan, en son sütundan oluklar oluyor arkadaşlar. Buradan aşağılara gidiyor. Bu noktadan hortumların böyle diğer plastik hortumlarla buluştuğu nokta burada birike birike çürüyor. Buradan da içeriye akmaya başlıyor. Arka taraf da aynı şekilde. Tabi onlara sonra zamanla kontrol edip başka işlemler yapılıyor. Bakır boru kaynatmak gibi.
Aynen öyle, komple e, rayları ile birlikte değişiyor.
Onun dışında bakın klasik Mercedes'in lastiği biraz daha da yatırabiliriz yani. Ondan sonra böyle sileceklerimiz halihazırda. Bunların hepsi arkadaşlar sonradan değil, biz data kartından aracın kontrol ettik. Silecekler, jantlar. Bu jantlar da sonradan değil. Yani orijinal arabanın kendi jantları.
on beş jant.
on beş jant. E, bunları güllü decal'la karıştırıyorlar. Evet, tarzı aynı fakat e, bunlar on beş delik diye geçiyor. Benim yüz yirmi dörtteki nasıl sekiz delikse bu da on beş delik diye bir ismi var. Yani orijinali de on beş delik. Öyle amiyane tamir değil, tabir değil.
Kumaş koltuklar, sağ sol hareketli koltuk.
Ee, şimdi aracımızın içini açalım şöyle. Bakın kumaş koltuklar. Ee, buradan hareketli koltuklarımız var. Kadranlar bu şekilde. Gene yüz yirmi dört ile benzer. Ee, arabamız otomatik vites. Size yolda da biraz anlattım. dört cam otomatik, sağ ayna elektrikli. Ee, üstünde başka bir Mercedes'ten, daha yeni model bir Mercedes'ten konulmuş bir teyip var. Gene sekiz tuş ya da beş tuş dedikleri klima var. Ee, bütün bu maonlar falan hepsi orijinal. Data kartından da bunları,
Şöyle göstereyim size koltuğu.
koltukların hareketlerine bakalım. İleri geri. Hepsi aktif biçimde çalışıyor.
Hepsi çalışıyor.
Ya biliyorsunuz S-Class'lar yani makam aracı. Gördüğünüz gibi yerde böyle ayakları dinlendirmek için e, çıkıntılar var. Bunlar yumuşaktır böyle.
Hepsi data kartında geçiyor.
Bunların hepsi güzel opsiyonlar. Data kartında da geçiyor. Abimin dediği gibi.
Sellerin bir özelliği de e, arkada oturan o zamanki işte patronlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları diyeyim, rahat etsin diye uzun yolda şöyle bir hareketimiz vardır.
Hı hı. Şuradan. Yani arka koltuklarda gördüğünüz gibi hareketli. Yani şu arkadaki mesafeye bakın arkadaşlar. Ben bir doksan üçüm, bu aracı kullanıyorum. Arkada bir kişi, uzun boylu benim kadar bir kişi daha rahat oturabilir. Hatta koltuğunu ileri geri böyle rahatça hareket ettirebilir.
İleri geliyor, sırtı da hafif yatıyor, rahat bir yolculuk sağlamış oluyor.
Onun dışında zaten buraya kadar neredeyse tüm aracı ben kullandım. Ee, dediğim gibi yüz yirmi dörtte e, aralarındaki farkı çok daha iyi anladım. S-Class S-Class'tır. Bagajı açmıyorum arkadaşlar. Bagajımız dolu.
Ee, onun dışında bütün servis kitapçıkları falan hepsi yılından itibaren, hatta garanti kağıdı bile halen durmakta. İsterseniz onu da gösterelim. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, normalde yüz yirmi dörtte tam ortada bu kısımda bir tane e, ilk yardım setinin olduğu bölüm bulunur. E, onda bakın ilk yardım seti burada. Burada da arabanın kitapçıkları yer alıyor. Onları size şöyle çıkaralım. Şöyle gün ışığında bir görelim.
Şöyle manuel işletme talimatı.
İşletme talimatı biliyorsunuz, bunları sonradan basan arkadaşlar var. Onda da böyle işletme talimatı yazıyor ama bakın bu Otomarsan, yani orijinal arabanın yine Otomarsan garanti belgesi. bin dokuz yüz doksan model. Şasisi, türü, cinsi, her şeyi yazıyor. Yine Otomarsan'ın o yılki telefonu, imzası, her şeyi. Burada yine servis hizmeti kartları, her şey.
İlk on bin bakımına sanıyorum ücretsiz servis hizmeti şeyi var burada.
Aha.
Ee,
Ya bunlar, bunlar işte bizi mutlu eden şeyler. Hani bir arabayı alırken neye dikkat edelim, neye dikkat edelim, bu tip şeylere de orijinallik tamam da hani bunlar da insanı, bakın burada işaretlemişler,
burada servis bakım defteri.
memnun eden önemli detaylardan birisidir. Yani bunlar sizi mutlu eder.
Mesela ön kapı içlerine, direklerine, e, fren hidroliğine değişince mesela bunlar normal servisi bir sonraki servis kilometresini yazıp bunları yapıştırıyorlar.
Aha, aha.
Şimdi bunların e, arkadaşlar kopyasını yapıyor, satıyor. Eyvallah, orijinali gibi yapsınlar, satsınlar, sıkıntı değil de bu tamamen birebir orijinal, görüyorsunuz.
Zaten artık sararmış bunlar.
Mesela ne diyor? on bin, otuz bin, elli bin.
Ve takip eden her yirmi bin kilometrede bir
Yani o zamanki bakım bile yirmi binmiş.
servise gidilmesi gerek.
Burada girdiği tarihler var. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz Michelin lastiklerle çıkmış.
İşte hı hı. İşte bunlar arkadaşlar hep arabanın data kartı, data kartı diyorlar. İşte bunlar aracın data kartı. Benim aracımda da var. Onu da daha sonra çekeceğim. İşte şurada zaten data kartı olduğu yazması lazım. Yani benimkinde evet, iki nolu aracın künye kartını buraya yapıştırdım. Bu ara arabaların işte künye kartı bu oluyor. Benimkinde Almanca yazıyor. Tabii
Nedir bu? O zamanın o zamanın ee, haritası.
<laughs> haritası.
Tabii navigasyon yoktu o zaman. Haritalar.
Haritalar.
Ee, Haritalar var. Sonra ne var?
Garanti. Servis garantisi.
Ha, bu da e, yabancı dil olarak araba.
Garan Hı hı. Garanti şartları gene aynı şeyle. O zamanın seksen dokuzunda şey var. Ya araç doksan model ama seksen dokuz doksan. Benimkinde de tip daha yeni model falan. Kitapçıklar var.
seksen dokuz on birinci ay mıydı? on ikinci ay mı ne e, Türkiye'ye girişi var.
Aha, aha.
Data kartında da zaten gözüküyor.
Evet.
E, Kasım diye.
İşte o, o kitapçıkta o yılların işte servis noktalarını haritayla gösteriyor. Tabii şimdiki gibi çok basit servis noktalarına ulaşmıyorsunuz. İnternetten oradan buradan.
Orijinal yıldızlı çantası.
Bakın. Yani bu da yıldızlı burada bakın. Yıldız var. Bunlar.
Kullanım kitapçığında her dilden var. Türk, Türkçe de var. Ee, içinde servislerin, Mercedes servislerin haritaları var. Yani Hollanda'dasınız. Hollanda'da nerede Mercedes servisi var? Türkiye'desiniz. Nerede Mercedes servisi var? Hepsini bu kitapçık o zaman koymuşlar, anlatıyor. Yerine koyalım.
Evet, yerine koyalım. Dediğimiz gibi bunlar çift kapaklı. Yani benimki gibi ortada değil. Tek kapak. Buradaki, buradaki stickerları falan filan hep orijinal. Bakın bunları bile sonradan basıyorlar. Orijinal stickerlar böyle krom efektli oluyor. Bakın biraz daha parlak oluyor. Bunlar hep e, orijinal stickerlar.
Üzerinde kalmış.
Aha. Üzerine kalmış.
Bu da bizim hoşumuza gidiyor tabii ki.
İşte bu detaylar bizi mutlu ediyor. Siz de hani böyle araba alırken nelere dikkat edelim, işte neler yapalım. Tabii ki arabanın kondisyonu falan çok önemli ama yani bu tip orijinallikler de arabanın e, bize gerçekten bakıldığını gösteren önemli detaylardan, bizi mutlu eder.
Tabanı, tabanı çürük olmasın.
Aha.
Ee, tabiri caizse beli kırık olmasın. Yani çünkü bunlar çürüyünce böyle arkasında hafif bir çökme olur. Yani bu yüz on beşte de olur, yüz yirmi üçte de olur, yüz yirmi altıda da olur. Böyle arkası hafif kırık durur. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok çünkü çürük yok.
Evet.
Ee, çamurluk işlerine bakacaksınız. Tabanına bakacaksınız. Aynı şekilde e, şase, podye, e, neydi? Akü çevresi, akü çevresi.
Evet.
Bunlar en önemli yerler.
Bir de amortisör kuleleri içeriden kontrol edilmeli.
İşte po, tabii podyenin üstü, amortisör kuleleri.
Dışarıdan ziyade içeriden de kontrol edilmeli. Aha.
Bu şekilde hepsine bakılması gerekir.
Şimdi arkadaşlar bu araç S E L demiştik. Bir de bunun S E'si var. Yani long olmayanı, yani uzun olmayanı var. Ee, onların en belirgin ayırt edici özelliğini şu arka camdan çok net anlarsınız. Bakın şu arka cam, evet, daha dikdörtgendir yani long'da.
Daha uzundur.
Aha.
S'te şey, S E'de şöyledir yani zaten L ibaresi olmaz, long ibaresi olmaz. Daha kısadır. Komple kapı da kapıyla birlikte daha kısadır.
Yani e, ülkemizde de sel olan versiyon, yani bu versiyon daha makbuldür, daha çok rağbet görür. Yani daha makbul olmasının e, çok bir şeyi yok ama yani böyle tutulmuştur yani bizim halkımız arasında sel her zaman
S, S E'yi de tabii kötülemeyelim.
tutulur.
Ee, o da sonuçta bir S serisi.
Evet.
Ee, aynı konforu, aynı e, zevki, hazzı tadarsınız. Fakat e, zamanında da öyleydi. Şimdi de öyle. Yani kısa alınacağı zaman ne bileyim gidiyorsunuz yüz yirmi dört kasa alıyorsunuz gibi e, seçenekler oluyor kafada.
Evet.
Şu anki piyasada da öyle. Ha yüz yirmi dörde bineceğime S E'ye binerim dersiniz. O da saygı duyarız. <laughs> Güzel bir hareket olur. Sonuçta S serisine binersiniz. Yani çok konforlu, bunlarla çıkın uzun yola, her yere gidin. altı silindir, bu altı silindir, altı silindirin farkını yaşarsınız. üç yüz seksenden itibaren üç yüz seksen, dört yüz yirmi, beş yüz, beş yüz altmış. Bunlar sekiz silindir. V sekizdir arkadaşlar. Onların tadı zaten bambaşka.
Bu sedanlarda beş yüz altmış pek yok herhalde, değil mi abi?
Var var.
Yani beş yüz altmış pek gibi değil.
Yani ülkemizde e, az tabii ama var yani beş yüz altmış var.
Evet. Var.
Şu anda da çok kıymetli. Olanlar da kıymetli. beş yüzler bile e, yani şu anda kıymetli. E, güzel araçlar. Yani bunları e, tercih edin yani arkadaşlar. Yani yüz yirmi dörde herkes bir piyasada yüklendi. yüz yirmi dördü şu an bitirdiler. Şöyle bitirdiler yani piyasada düzgün araba kalmadı. Düzgün olanlar da e, bir tanesi de biziz zaten saklıyoruz. O apayrı ama şu anda bozuk arabalar var. E, güzel baktırıp alın.
Şimdilik arkadaşlar bu kadar olsun. Biz yolumuz daha var. Bursa'yı geçeceğiz. Şöyle alalım kendimizi. Bursa'yı geçeceğiz. Sonra İstanbul'a doğru gişelerden devam edeceğiz. Artık bir dahaki buluşma noktamız yüz yirmi dördün yanı olur. Ee, inşallah. Ee, tekrar görüşmek üzere diyelim. Hadi bize hayırlı yolculuklar, size iyi seyirler. <laughs> Evet arkadaşlar, akşam saat dokuz buçuk oldu. Bursa'dan buraya böyle tek nefeste geldik. Şu an Orhan Gazi Köprüsü'nü e, tüm hızıyla hızımızla geçiyoruz. Evet, sağ salim vardık. yüz yirmi altımızı yerine koyduk. iki yüz yedi kupemiz burada. yüz yirmi dördümüz burada. Diğer iki yüz yedi kupemiz de burada. İbrahim abinin arabası. Herkese izlediği için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar.